Merhaba arkadaşlar. Sora ile ilgili inanılmaz şeyler merak ediyorduk. 9 ay önce OpenAI Sora adlı yapay zeka video üretim modelini tanıttı. Geçtiğimiz hafta Sora nihayet kullanıma sunuldu. Yoğun ilgi vardı gerçekten ve inanılmaz şeyler sunuyordu. Sora sadece birkaç kelimelik komutlarla yazılan görsellerden ya da mevcut videolardan yeni videolar üretebiliyor. Kamera, ekipman ya da çekime gerek kalmadan video oluşturabilen bu sistem storyboard, remix, blend ve loop gibi yaratıcı özellikler sunuyor. Sistemin iki farklı üyelik planı var: Plus ve Pro. Plus planı 720 piksel çözünürlükte ve 5 saniyelik videolar üretmenize olanak tanırken Pro planı 1080 piksel çözünürlükte 20 saniyeye kadar videolar oluşturmanıza imkan veriyor. Bu teknoloji Hollywood'dan bağımsız yapımcılara kadar herkese etkiliyor. Örneğin Tyler Perry Sora'nın yeteneklerini gördükten sonra 800 milyon dolarlık stüdyo yatırımını durdurdu. İş kayıpları yaşanacak olsa da yaratıcı projeler için yeni bir dönem başlıyor. Sora kısa videolar için etkileyici bir araç. Ancak fizik kuralları ve nesne tutarlılığı gibi konularda gelişmesi gerekiyor. Yüksek maliyeti ve teknik eksikleri sebebiyle henüz devrim niteliğinde değil. Peki siz Sora hakkında ne düşünüyorsunuz? Sora'nın sunduğu fırsatları ya da yarattığı riskleri birlikte keşfetmeye devam edelim. Sizce Sora video sektörünü bitirecek mi?